Palyaço ne kadar güzel parlıyor.
Evet, ışık da güzel.
Böyle bir şey yapmayacağım. Ortalara,
Kenarlara çok.
Aynen ortalara. Parası pulun yerin dibine ama neydi? 20 milyon. <laughs> Ben ona bunu vermeye hazırım.
Ben de.
Gerçekten. Bu kadar. Ben. Gösterimiz bitti.
Evet Meriç, bize biraz bugünden bahset.
İşte Endüstri Mühendisliği Kulübüyüz. Küçük Yalı. Ticaret.
Bugün ben de buraya misafirim.
Mikrofonum kapalı. Gelin. Etkinliklerimize gelin.
Gelin. Ama kalabalık gelecek.
Evet, konferans dolu ama gelin. Hatta
Ay çok yoruldum.
Gün sonu.
Çok yoruldum.
<laughs> Saçlarım bak. Ay böyle de yanıyor.